Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan köklü sayılar konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. dört x'in otuz yedi ila elli arasında olduğunu görüyoruz. Eşitsizliğin her üç tarafını dörde bölersem bizden istenen x'i bulurum. otuz yediyi dörde bölersem dokuz yirmi beş, dört x'i dörde böldüm x, elliyi dörde böldüm on iki buçuk. Bu ifadelerin köklü sayılardaki yaklaşık değerleri dokuz yirmi beşin yaklaşık değeri kök seksen birdir. on iki buçuğun yaklaşık değeri ise o da kök yüz kırk dörttür. Kök seksen bir ile kök yüz kırk dört arasında hangi şık var? Şu ikiyi içeri alırsam iki içeri dört olarak girer. Bu ifademiz dört çarpı beş kök yirmi. Kök yirmi kök seksen bir ile kök yüz kırk dört arasında değil. Bu gitti. beş içeriye yirmi beş olarak girer. yirmi beş çarpı iki kök elli. Kök elli de bu arada değil. üç içeriye dokuz olarak girer. yedi kere dokuz altmış üç. Kök altmış üç bu arada değil. Gitti. beş içeriye yirmi beş olarak girer. yirmi beş çarpı üç kök yetmiş beş. O da bu arada değil. Bu da gitti. üç içeriye dokuz olarak girer. dokuz çarpı on doksan. Kök doksan kök seksen bir ile kök yüz kırk dört arasında olduğu için cevap E şıkkıdır.